Merhaba herkese, merhaba arkadaşlar, merhaba Tuğçe Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk hocam. Herkese merhaba.
Tuğçe Hanım, bugün hangi konuyla başlıyoruz?
Ee, Bugün Koç burcunda on dört derecede bir dolunayla başlıyoruz. Ee, Dolunay biliyorsunuz ki bir tamamlanma enerjisi, bir şeyleri bitirme enerjisi taşıyor. Ee, Fakat bu dolunayın farklı bir e, yönü var. Yükselen dokuz derece terazi, ay yedinci evde. Ee, Peki hocam, bu dolunay sizce bize ne getirecek?
E, bu dolunay teknik açıdan bakarsak son derece nadir bir kozmik yapılanmayı gerçekleştiriyor. on dört derecedeki Koç'taki yedinci evde e, ayımızın bulunması, özellikle on dört e, derecede terazideki güneşimizin birinci evde yer alması klasik bir ben biz e, polaritesini yani zıtlığını ortaya çıkartıyor. Ancak burada dikkat çekmek istediğim e, nokta şu. Her iki noktanın da güçlü sabit yıldızlarla aktivasyonu var. Alpheratz ve Diadem bu dolunayı sıradan bir koç terazi dolunayından ayırıyor ve mitolojik düzeyde derin bir mesaj taşıyor tabii ki de. Dolunay sizin de söylediğiniz gibi bir tamamlanma, bir sonuçlanma döngüsüdür. Yeni ayda ektiğimiz, o hilal döneminde ektiğimiz tohumlar dolunayda hasat edilir. Bu durumda yedinci evdeki o ilişkisel dinamiklerimizde, ortaklıklarımızda, diplomatik yaklaşımlarımızda bir zirveye, bir doruk noktasına işaret ediyor. Yani bundan bir iki ay öncesi kadar terazi dönemlerini bir düşünün. Oradaki tutulmaları düşünün. Terazideki yaşanmış olan bir altı öncesindeki yaşanmış olan o yeni ay dolunay fazlarına bir bakalım. Bunlara bir geri dönüş bakmalarını tavsiye ederim. Çünkü bunlar sonuçlanacak. Fakat koç enerjisi nasıl? Agresif, hızlı, e, bağımsız, şimdi odaklı. E, bu sonuçlanma genellikle bir kopuş, bir ayrılış ya da böyle yeniden tanımlanma şeklinde bize gelebilir. Tabii ki de burada dolunayımızın yükselen terazi olması bizim için çok önemli bir detay. Haritanın tamamı artık Venüs'ün yönetimine giriyor. E, dolayısıyla Venüs'ün durumuna bakmak kritik. E, Venüs yirmi bir derece Başak'ta, on ikinci evde bulunuyor. E, onun sabit yıldızı da Denebola. Yani böyle on ikinci ev gizlilik, bilinçaltı, kayıp ve fedakarlık evi. Yani bu dolunay bize şunu söylüyor diyebiliriz. İlişkilerde görünmeyen, söylenmeyen, o bastırılan konular artık Tuğçe Hanım yüzeye çıkacak ve tabii ki de bunun da bir bedeli olacak.
Evet, bu e, Alpheratz ve e, diğer e, De- Diadem sabit yıldızının ben mitolojik kısmından da biraz e, bilmeyen arkadaşlara bahsetmek istiyorum, dinleyicilere. Çünkü e, hikayeyi bildiğimiz zaman konu daha iyi oturuyor insanda. Şimdi on dört derecedeki Alpheratz sabit yıldızı Androm e, Andromeda takım yıldızında yer alıyor.
Etiyopya prensesi kendisi ve e, güzelliğiyle e, nam salmış bir prenses. E, ama işte bu güzelliğinden dolayı da aynı zamanda cezalandırılıyor. Kendisi zincire vuruluyor. Ama ne yapıyor burada prensesimiz? Bir kurban teması asla çizmiyor. Bir duruş sergiliyor ve bu duruşuyla esaretinden kurtuluyor. Zincirlerini kırarak özgürlüğüne kavuşuyor. Burada e, dikkat etmemiz gereken nokta güçlü bir kadın figürü var. E, bu nedenle işte estetiktir, zerafettir, fiziksel güzellik, özgürlük arayışı ve yaratıcı e, temalar bu noktada gün yüzüne çıkıyor. Bir de Alpheratz yıldızında şöyle bir e, saç teması var. E, bu yıldıza sahip insanlar da genel olarak ruhsal e, değişimlerini, ruhsal kopuşlarını saçlarına yansıtırlar. Evet, her kadın saçıyla ilgilenir ama buradaki durum daha farklıdır. Saçındaki değişikliklerle bu böyle güzellik temalı bir değişiklik değil. Saçındaki hareketler ruhsal e, halini aslında yansıtıyor. E, bu nedenle burada bir e, saç teması var. Bunun altını çizmek istiyorum. Diğer yıldızımız Diadem'de yine e, e, çok tatlı bir mitolojik hikaye. Kocasını savaşa gönderen bir kraliçenin e, hikayesi. E, ve bir adakta bulunuyor. Kocasını çok önemli bir savaşa gönderirken diyor ki sağ salim kralım geri dönerse ben bu e, güzelliğiyle nam salmış altın sarısı saçlarımı Afrodit tapınağına bağışlayacağım. Adağı bu. E, ve kocası sağ salim döndüğünde saçlarını kesip tapınağın önüne bırakıyor. Fakat o da ne? Ertesi gün saçlar kayıp. Saçlar yok. E, bu esnada tabii insanlara soruluyor, tapınaktakilere soruluyor ve e, sonuçta e, ünlü bir matematikçi astronom Konon'un saçların kaybolmadığını, tanrıları, tanrıların bu adağı kabul edip saçlarını göğe yükselttiğini söylüyor. Ve böylece gökyüzünde küçük ama pırıltılı bir yıldız kümesine Berenice'in saçı ismi veriliyor. E, bu nedenle e, bu iki yıldız arasında e, bir bağ kurabiliriz, yani bir köprü oluşturabiliriz, değil mi hocam? Yani e, Koç'taki ben teması, işte terazideki biz bilinci, işte bu e, evlilik ve e, iş konularında nasıl bir yansıma yaratır?
E, öncelikle çok güzel özetlediniz Tuğçe Hanım. E, iki mitolojinin ortak paydası olan saç sembolizmi üzerinden gidelim biraz. E, saç eski astrolojik ve mitolojik gelenekte kişisel güç, kimlik ve yaşam enerjisini fiziksel tezahürüdür. Şimdi Samson'un saçları kesildiğinde gücünü kaybetmesi gibi, yani saç bir güç unsurudur aslında. Andromeda'nın hikayesinde zorla dayatılan bir kurban durumu var. Yani aslında Andromeda çok güzel ama güzelliğiyle iddiada bulunmuyor. Güzelliğiyle iddiada bulunan annesi. Annesinin kibrinden dolayı prenses zincirlere vuruluyor. Burada önemli olan tema şu: Andromeda başkalarının kararları yüzünden bir bedel ödedi.
İşte burada yedinci ev vurgusu devreye giriyor. yedinci ev ötekinin evi. Yani bizim kontrolümüzün dışındaki olan insanların kararları, eylemleri, davranışları direkt buradan etkileniyor. Bu dolunayda ilişkilerde biz şunları görebiliriz aslında. Bir tarafın aldığı kararlar ya da geçmişte yaptığı hatalar şimdi ilişkiyi etkiliyor. Ve bu durum masum görünen bir tarafa ne yapacak? Yük bindirecek. Yani buradaki e, Berika'nın hikayesi ise tam tersi bir fedakarlık. Yani bu gönüllü bir adak, bilinçli bir seçim. Yani kraliçe sevdiği için, kocasının güvenliği için kendi güzelliğinden vazgeçiyor. Burada bir fedakarlık görüyoruz. Yani ve bu fedakarlık sonunda gökyüzünde ölümsüzleşiyor. İşte burada yükselen terazinin diyadem yıldızında olması devreye giriyor. Terazi burcu ilişki kurarken benden bize geçiş yapar. Fedakarlık yapar, denge arar, uyum, böyle uyum için bir şeylerden vazgeçer. Ancak burada kritik soru şu: bu fedakarlık gönüllü mü yoksa dayatılacak mı bize? İş ortaklıklarında, evliliklerde ve tüm ilişkisel dinamiklerde bu dolunay bize aslında iki seçenek sunuyor diyebiliriz. Yani birincisi Andromeda yolu, diğeri ise Berenica'nın yolu. Berenice diye de geçer, duyabilirsiniz. Yani başkalarının hataları yüzünden zincirle vurup kurban rolüne düşmek ve sonunda bir kurtarıcı beklemek. Çünkü Andromeda'da orada e, Medusa'nın e, kesik kafasıyla dolaşan <laughs> Perseus'a e, kızlarını vererek e, Andromeda'yı <laughs> kurtarıyorlar. E, Berenice'de ise bilinçli fedakarlık yapmak var. Yani sevgi ve güven adına bir şeylerden vazgeçmek ve e, bunun karşılığında ilişkinin kutsanmasını sağlamak var. Tabii Andromeda da zincirlerinden kurtuluyor ama burada bir kurtarıcı bekleyerek kurtarıyor. Ama diğer hikayemizde ise fedakarlık yaparak var. Koç terazi ekseninde biz şunu görüyoruz. Yani kendin mi olmak istiyorsun yoksa ilişkinin içinde eriyip kaybolmak mı istiyorsun? Sağlıklı bir ilişki ikisinin dengesini gerektirir. Ama bu dolunay dengeyi bozan unsurlara biraz açık ve bunları da açığa çıkartacak. Eğer ilişkide sürekli fedakarlık yapan, vazgeçen, kendi benliğini kaybeden bir taraf varsa bu dolunay artık yeter diyecek. Eğer ilişkide bencillik yapan, sadece kendi ihtiyaçlarını düşünen bir taraftaysanız eğer, karşı tarafın artık sınırlarını görmeye başlayacaksınız.
Evet, çok güzel. Peki hocam bu e, saç konusuna ben biraz daha derinlemesine girmek istiyorum da e, saç eski zamanlarda e, biraz daha fazla e, nasıl diyeyim e, enerji alma yerimiz olarak ba- bahsediliyormuş, değerlendiriliyormuş. Doğayla bizi bütünleştiren bir yer olarak değerlendiriliyormuş. Yani böyle saçlar hatta ruhun uzantısı diyen e, bazı kaynaklar da var. Yani kozmik enerjiyle doğrudan bağımızı güçlendiren bir yer olarak da geçiyor. Peki bu iki mitolojide de e, saçın, e, kılın bu değerinin e, belirtilmesi aslında çok da tesadüf değil sanki. Tesadüf diyemeyiz, değil mi?
Elbette e, saç sembolizmi ezoterizmde ve e, eski geleneklerde çok derin bir yere sahip. Yani antik geleneklerde saç antenler gibi düşünülürdü. Kozmik enerjiyi toplarken çeken o kökler gibi saçlar da e, yani evrensel enerjiyi bedenimize çeken araçlar. Hint geleneğinde de taç çakra bası, başın tepesinde bulunuyor, öyle değil mi? Ve buradan evrensel bilinci arıyor, alıyoruz. Yani tepe çakramızda ne var? Saçlarımız var. Yani saç uçlarından doğru tepe çakraya biz o enerjileri alıyoruz. Saçlar bu enerji akışını destekler. Mesela cenaze törenlerinde saçımızı örtüyoruz değil mi? Bu sadece İslamiyet'te değil, bütün dini, semavi dinlere baktığınız zaman ya da eski geleneklere baktığınız zaman e, cenazelerde insanlar saçlarını farklı şekilde ya bir e, şal alarak ya başka bir şeyle örtüyor. Neden? Çünkü negatif yoğun enerji var orada. Çok yoğun bir negatif enerji var. Belli dönemlerde e, saçları örtme vardı. E, belli dönemlerde açma. Çünkü saçlarımızda sürekli o kapalı olma durumunda olduğu zaman bu sefer tepe çakra ile bağlantı yapıyoruz. Yani almamız gereken o pozitif enerjiyi de engelliyoruz. İşte görüyoruz yine burada bir denge var. E, mitolojide ve arketipsel psikolojide de baktığımız zaman saç kimlik ve gücün sembolü zaten.
Evet.
Yani saçını değiştirmek ruhsal bir dönüşümün dışa vurumu. Neden işte kadınlar ilk bir şey olduğunda saçlarıyla ilgili bir durum yapıyor? Çünkü ruhsal halin dışa vurumu. Bu dolunayda saç değişikliği yapan bakın birçok insan göreceğiz. Ee, ama bu sadece fiziksel bir değişiklik olmayacak mı? Saç kesmek eski kimlikten kopuştur. Saç boyamak mesela yeni bir kimlik denemesidir. Saç uzatmak gücü ve e, kendi enerjisini arttırma arzusudur. Buradaki ikinci hikayemizdeki kraliçemizin saçlarını kesmesi adak olarak sunulması oldu. Bu eski benliğinden vazgeçme, dönüşüm ve yeniden doğuş anlamına geldi. Andromeda'nın da saçları dillere destan bir güzelliği vardı. E, ve bunu güzellik hem yani bu güzellik ne yaptı? Ona bir kurtulma fırsatı verdi bakın. Niye? Çünkü e, Perseus onu gördüğünde ne kadar da güzel bir prenses, ne işi var burada diyerek kurtardı. Yani hani e, hayrına kurtarmadı onu tabii ki de. O güzelliği sayesinde kurtuldu. Şimdi burada e, ne oldu? O saçlarının güzelliği, o destansı güzelliği hani, yani hem zincire vurulmasına sebebiyet verdi, hem kurtarılmasına sebebiyet verdi. Aynı güzellik. Yani saç burada ikili bir anlam taşıyor. Hem güç hem de zafiyet.
Bu dolunayda saçlarınızla ilgili yaptığınız her değişiklik bilinçaltınızdaki dönüşümün fiziksel tezahürüdür. Mesela e, saçlarınızı kesiyorsanız bir şeyi bitiriyorsunuz, geride bırakıyorsunuz demektir. Mesela ben e, geçen gün, yani hatta dün, siz bu videoyu tabii ki de başka bir izleyeceksiniz. Yani geçen hafta olarak söyleyeyim. E, geçen hafta saçlarımı kestirdim. Neden? Çünkü e, ben isteğ olarak ya saçlarımı artık kestireyim, uçları biraz kırıldı diye düşündüm. Ama aslında bir göç yaşadım. Farklı bir ülkede yaşıyorum. Farklı bir yerde yaşıyorum. Bir şekilde ve hep buraya adapte olmaya çalışıyorum. Bundan dolayı içsel olarak, ruhsal olarak bir şeyleri kestirip geri, geri, geri planda, arka planda bırakıyorum. Burada bir şeyleri bitiriyorum demek anlamına geliyor. Eğer yani saçımı uzatma kararı alıyorsam bir enerji topluyorum, kendi gücümü arttırıyorum. Eğer saçınızı boyuyorsanız kendinizi yeniden tanımlıyorsunuz demektir. Ee, yine bunlarla ilgili e, bilgileri olan arkadaşlar, deneyimleri olan arkadaşlar aşağıya yorum yaparlarsa e, bilmeyen arkadaşlar için de çok yardımcı olurlar. E, çok fazla da uzatmak istemiyorum. Burçları bekliyorsunuz. E, isterseniz Tuğçe Hanım burçları da sizden alalım.
E, kısa kısa burçlara değineceğim ben. E, e, ve e, dinleyiciler eğer yorumlara e, kendi burcunu, e, yük- özellikle yükselenini veya Koç burcunu e, açtığı evi yazarlarsa daha nokta atışı cevap verebiliriz kendilerine. Şimdi Koç burcuyla başlamak istiyorum. Bu Koç burcunun e, kendisiyle ilgili önemli bir karar alma zamanını işaret ediyor bu dolunay. Boğa burcu e, kendisiyle ilgili arka planda dönen işleri öğrenecek bu dönemde. E, İkizler burcunun sosyal çevresinde bir değişim, netleşme gündeme gelebilir. Yengeç'in e, kariyer e, alanında ve yöneticilerle olan ilişkilerinde bir dönüm noktası diyebiliriz bu dolunay için yine. Aslan Burcu eğitim, e, uzun mesafeli yolculuklar ve inanç konularında bir farkındalık yaşayabilir. Başak Burcu'nun e, ortak finansal borçlarla ilgili konularda bir kapanış süreci yaşıyor olma ihtimali var. E, ve terazi, terazide Koç'la beraber en yüksek etkiyi alan burç, İlişkilerinde netleşme ve karar alma zamanına geliyor. Akrep'te e, iş, sağlık ve günlük rutin e, söz konusu. Bu konularda bir takım netleşmeleri var. E, Yay burcu aşk hayatında, e, flörtlerinde ve e, çocuklarıyla ilgili bir konularda netleşme yaşayabilir. Oğlak e, aile, ev, yuvayla alakalı konularda bir karar aşamasına geldi. E, Kova burcunda yakın çevre, yani kısa mesafeli bir seyahati olabilir. Eğitim ve iletişimle alakalı bir takım gelişmeler yaşayabilir. Ve balık, para, gelir, gider, denge bu alanla alakalı bir farkındalık kazanıyor diyebiliriz.
Teşekkürler. Çok güzel yorumladınız.
Hocam, e, peki sizce kolektife etkisi ne olabilir? Yani yedinci evde olduğu için ikili ilişkilerde, diplomaside daha girişken bir dönem olabilir mi? Mesela ko- kartografik olarak açıklayacak olursak bu dolunay Türkiye'yi nasıl etkiliyor?
Aslında güzel bir yere değindik şu anda. E, kolektif düzeyde bu dolunay son derece kritik. Yani yedinci ev aktivasyonu, uluslararası ilişkiler, diplomasi, savaş barış dinamiklerini etkiler. E, Koç enerjisi saldırgan ve bağımsızlığa odaklıdır. Terazi ise biliyorsunuz daha barış, daha uyum arayışındadır. İkisi arasındaki gerilim dünya sahnesinde şimdi savaş mı olacak, barış mı olacak? E, ki zaten şu anda dünyada öyle bir dönemdeyiz ki e, barış da olabilir, ek, buna ekstra bir savaşlar da eklenebilir. Mars bu dolunayın yöneticisi olarak tabii ki de on derece Akrep'te ve Mimosa sabit yıldızında konumlanıyor. E, Mimosa da bizim taçlı takım yıldız dediğimiz bir takım yıldızında. Burada kurma, kurban temasını taşıyor. Mars arketipinde intikam, güç mücadelesi, gizli operasyonlar, ekonomik kaynaklar, finansal güç ve stratejik e, maddeler üzerinde oynanılacağını gösteriyor. E, yeni kolektif düzeyde askeri çatışmadan çok ekonomik savaş mı olacak, ambargo, ambargo mu olacak, ambargo mu uygulanacak, e, kaynak mücadelesi mi olacak, bize bunu gösteriyor. E, Venüs zaten hani dedik ki on ikinci evde, o da zaten aslanın kuyruğunda kalıyor. Beklenmedik kayıplar, ani düşüşler temasını bize gösterecek. E, gizli anlaşmalar, arka planda yapılan diplomatik görüşmeler, bununla birlikte e, bu görüşmelerin kamuoyuna yansımayan protokolleri, arka tarafta yapılan imzalardan bahsediyorum tabii ki de. Dolayısıyla kolektif düzeyde biz şunu göreceğiz. Diplomatik girişkenlik var ama bu girişkenlik gizli, böyle arka planlarda görünmeyen kapılar ardında yapılıyor. Açık diplomasi değil de burada gizli müzakereler daha çok aslında önemli diyebilirim. Kartografiye de değinmek gerekirse, şimdi bu dolunayın elbette ki biz e, yani şehir olarak İstanbul'u tercih ediyoruz. Çünkü Türkiye'nin kalbi olduğu için. İstanbul üzerinden doğuya doğru, Türkiye'nin doğusuna doğru bir hat uzanıyor. Yani İstanbul'dan Ağrı'ya doğru bir hat uzanıyor, Ay Plüto noktası. Bu hat doğu sınır bölgelerine derin güç mücadelesini verecek e, ve e, Ay burada halkı, sivil nüfusu temsil ediyor. Bu hattın İstanbul'dan doğuya doğru uzanması, doğu sınırlarındaki o diplomatik ve askeri gerilimin halk üzerinde derin bir psikolojik etki yaratacağını bize gösteriyor. E, aynı zamanda Güneş, Ay, I C dip nokta hattı Eskişehir Konya üzerinden geçiyor. E, bu haritanın da en derin noktasıdır. Yani kökenler vatan toprağı ile ilgilidir. E, Dolunay ekseninin de oradan geçmesi Türkiye'nin merkezi Ankara, yani köklere dönüş, iç güvenlik ve toprak meselelerini biraz gündeme getireceğini gösteriyor. E, Satürn-Merkür hattı var. Bu da yine Ankara-Konya üzerinden geçiyor. Şimdi Satürn yapı ve sorumluluk gezegeni, Merkür iletişim ve ticaret. E, bu kombinasyonun Ankara'dan geçmesi merkezi otoritenin yapısal, e, ciddi ve uzun vadeli karar alacağını gösteriyor. Ancak bu kararlar Çok da kolay olmayacak. Yani fedakarlık gerektirilen e, kararlar olacak diyebiliriz. E, Neptün ve Merkür yine aynı şekilde Kırşehir, Kayseri, Adana, yani direkt o hat üzerindeki şehirlerin yakınlarını da e, içine alın. Yani çünkü burada tek tek e, on tane şehir sayamayacağım için o şehir, bu söylediğim şehirlerin biraz sağını biraz solunu üstünü altını alın. Çünkü o bölgeyi komple etkiler kilometre olarak. Neptün bulanıktır, aldatıcıdır. Bu durumları verir. E, Merkürle birlikte biraz daha yanıltıcı bilgi, gizli anlaşmalar, bu hattın İç Anadolu'dan geçmesi, su kaynakları, enerji e, nakil hatları, tarımsal konularda e, belirsizlikler olacak ya da işte e, dalgınlıklar sonucu bazı hatalar oluşabilir. E, bununla birlikte aynı zamanda yine suyla alakalı problemler olabilir. İşte belli belli yerlerde işte patlamalar gibi jeneratör patlaması sonucu oluşan bir durum olabilir. En son olarak tabii ki de e, Güneş Şiron M C hattının direkt işte Suriye sınırından, işte Gaziantep Şanlıurfa sınırından geçmesi. Şimdi Şiron yara ve travmadır. Yani e, M C ise toplumsal görünürlüktür. Bu hattın doğrudan Suriye sınırından geçmesi, bu bölgede yaşanan travmaların işte deprem, göç, çatışma, e, kamuoyuna açık bir hale gelecek e, bir durum yaşanacağını gösterebilir bize. Ancak Şiron'un aynı zamanda e, şifacılığı vardır. Yani yarayı görmek için şifayı kullanmak gerekir. İşte bu e, deprem bölgesinden Güneş ve Şiron hattının geçmesi. Ha, belki böyle e, ufak bir deprem bir şey olur, bir patlama, bir çatlama olur ve oradaki yarayı tekrar e, hatırlatabilir o bölgede yaşayan e, insanlarımıza e, diyerek bitiriyorum.
Evet, e, çok teşekkürler hocam bizi aydınlattığınız için. Gerçekten yine çok değerli bilgiler verdiniz.
E, katılımınız için ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, iyi ki geldiniz. E, arkadaşlara son olarak da şunu söylemek isterim. E, eğer arkadaşlar e, Tuğçe Hanım da bahsettiği gibi terazi yerleşkiniz varsa, örnek veriyorum, e, Merkür'ünüz terazidedir. Güneş burcunuzdan bahsetmiyorum. Venüs'ünüz işte Koç'tadır. Bu yerleşkeleriniz varsa daha fazla detay vererek yorumlara yazarsanız e, yine size daha fazla yardımcı olabilirim diğer videolarda olduğu gibi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.